Senin mesain sadece bahanedir merhamet-i ilahiyeye. Sen istihkak ile bir göze bile layık olamazdın. Sen kendi şahsiyetine bak, bırak harici de. Babanı sen tayin etmedin. Sıhhatini sen iktisap etmedin. Huyunu suyunu sen bir yerden beğenip almadın. Yüzünü dünyaya gelmeden bir galeriye götürüp de sana seçtirmediler. Dünyaya geliş sıranı sen yapmadın. Seni sen yapan temel taşları kader vazetti yerine. Sana ne kaldı? Shakespeare rolü yazmış da sen Hamlet'i oynarken mizacını katarsın oraya. Şu rol için kendi hesabına endişe et. İslam için çalışmanın, İslam'ın istikbaline vereceği faydayı da çalışmamanın zararını da mühimseme İslam için. Kendin için mühimse. Çünkü sana verilen irade-i cüziye bir soğanın gövdesine nazaran üzerindeki ince zar kadardır. Ama senin saadet ve selametinin sermayesi o iradedir. Ne mutlu onu layıkıyla kullanabilene. Bir silindir altından kalkan ezilmiş çimenler gibidir bu millet. Günahkara ve zayıf Müslümana merhametle bak. Sana Müslüman olmaya başladığını söyleyebilirim. Günahkara öfke yerine merhametle bakabildiğin zaman sana Müslüman olduğunu söylerim. Günahkar ve kusurlunun günahı ve kusuru sana karşı olduğu zaman da ona öfke yerine merhametle, acımayla bakabildiğin gün. Gafiller bir cinayet hadisesi karşısında ölene acır. Akil ve arif olanlar öldürene acır. Ölenin kaybı dünyevi, öldürenin kaybı uhrevidir. Asıl ziyanda olan katildir. Hangi akıllı adam katile acımayı akıl edebiliyor? İşte biz yalnız dünyaya inanan insanlar gibi bu aleme bakamayız. İman bu feraseti sana getirdiği zaman mümin oldun. Cenab-ı Hak bu manada mümin olmayı cümlemize nasip etsin. Cenab-ı Rabbil Alemin bu nimeti imaniyenin bize kadar intikalinde hizmeti sebkat etmiş olanların cümlesinin ruhlarını şadan-ı handan eylesin. Cenab-ı Rabbil Alemin bu nimeti imaniyenin kıyamete kadar devamına medar olacak hayırlı amellerden bizlere de belagan mabela in'amu ihsanı ikram eylesin.